Aşkolar, şimdi saçımın absürtlüğünü aldırmayın çünkü çorapla saç sarma şeyini denedim. Bakalım nasıl olacak, sabah göreceğiz. Bu videoda şey dedim, şey dedim. Bir hafta boyunca yani her gün hangi cilt bakımını yapıyorsam onu paylaşayım. Düzenli spesifik bir sıram asla yok. Tamamen kendi cildime, kendime, moduma, uykuma, üşengeçliğime, bu tarz şeylere bağlı olarak başlayacağız. Şimdi bugün asit sürme günüm. Çünkü bayağıdır asit sürmüyordum. Asit olarak bende şu üç asit var. Hepsini göstereyim size. Biri Shivec'in şu glikolik asiti. Ee, diğeri Cream Co'nun bu A H A B H A ve içinde C vitamini olan asit. Diğeri de yine Purest'ın bu salisilik asidi. Şimdi bunu kullanmayacağım. Çünkü bunun içinde çok var. Şunları bitirmeye çalışacağım. Niye üç tane aynı anda açtın diye sorarsanız e, P R e, aslında yok P R, ha, bu ikisi P R gönderisiydi. Ve ikisini deneyip sizin yorumlarımı paylaşmak istedim. O yüzden bu ikisini aynı anda açtım. Onu niye açtım? Mallıktan açtım.
Mallıktan açtım.
Şimdi bugün şunu süreceğim. Yok. Evet ya bunun içinde de glikolik asit, salisilik asit ve vitamin C var. Bakın içeriğine şuradan. Normalde pamukla sürmemek lazım diyorlar. Hatta ben öyle bir reels yapmıştım. Sonra linç yedim. Aslında haklılar insanlar yani. Şimdi bunu iyice emmesini bekliyorum suratımın. O sırada ben de göz altıma şu Shivec'in kafeinli gözaltı serumundan süreyim. Sonra arkadaşlar bayağı araştırdım. Salisilik asitle e, hyaluronik asit beraber kullanılıyor mu diye bayağı araştırdım. Kullanılıyormuş. Zaten e, hyaluronik asiti ıslak ve yani böyle nemli cilde uygularsanız daha iyi sonuç alırsınız. O yüzden ben de nemli cilde uygulayacağım. Allah. Bu The Ordinary'ninki. Bunu yurt dışından almıştım. Türk, Türkiye'den sakın almayın. Çok pahalıya satıyorlar. Anneme aldırdım daha doğrusu. Sonra hyaluronik asiti ben böyle elimle ısıtarak dağıtmayı daha çok seviyorum. Cildim şu an bir tık hassas çünkü dün e, usturamı değiştim ve usturayı yaparken birazcık sert yapmışım. Görüyor musunuz bilmiyorum. Şu ilk başladığım yerler bir tık yanıyor. O yüzden e, hem nemlendirici süreceğim. Üzerine bir de Sisa krem süreceğim. Bol bol sürüyorum nemlendiriciyi çünkü hızlıca cildimiz nemine doysun. Hyaluronik asitten sonra nemlendirici sürerseniz cildiniz dolgun, ışıl ışıl gözükür. Ama sürmezseniz hyaluronik asit aksine cildiniz daha çok kurutur. O yüzden mutlaka nemlendirici sürün. Benim cildim zaten yağlı, nemlendirici sürmeme gerek yok demeyin. Ben de eskiden onu çok yapıyordum. Çok alakasız şeylermiş. Su bazlı nemlendiriciler sürebilirsiniz eğer cildiniz yağlıysa. Mesela bu çok güzel bir nemlendirici. Ben gerçekten beğendim. Su bazlı bir nemlendirici bu da. Son aşamada Cosmed'in şu Sisa kremini sürüyorum. Çok beğendim. Malum markanın Sisa kremi de güzel. Onu da kullanmıştım zamanında ama deney yapıyor yani hayvanlar üzerinde deney yapan her türlü şeye karşıyım.
Yani bizim kozmetik keyfimiz onlardan daha değerli değil bence hiçbir hayvanın canından. Ki deneysiz bir sürü alternatifi ve çok güzel markalar varken alternatifi. Gidip hala deney yapan markaları alanları, deney yapan markaları öven influencerları anlamıyorum. Anlamayacağım da. Diyeceksiniz ki belki ya sana gelse iş biliyor markalardan belki yapardın. Sizce gelmedi mi? Sizce gelmedi mi yani? Geldi tabii ki de ama benim etik değerlerim ekonomik kaygımdan daha büyük şu anda. İnşallah da bu çizgimi hiç bozmam. Hep böyle kalırım. En sonunda ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunu son bir iki haftadır yapıyorum ve bence etkisini bayağı görüyorum. The Ordinary'nin şu kaş kirpik serumu var. Kaşlarıma sürmüyorum mesela. Kaşlarım çok. Ama kirpiklerime sürüyorum. Ve bence etkisini görüyorum ben bunun. Pazartesi gününden bu kadar arkadaşlar. Kapıyorum, sabahları çekmiyorum çünkü sabah, yani sabahın köründe kalkıyorum. yedide kalkıyorum. Hava kapkaranlık oluyor. Şafak operasyonuna gidiyor gibi. Sabah <laughs> garip duruyor. Ama şu an bu nemlendi şey bu güneş kremini kullanıyorum Solid'in. Renkli güneş kremi var. Bir de bunun The Purest'ı var. Bu ikisini çok severek kullanıyorum. Bakayım nerede ya? Heh. Bir de şu ikisi var güneş kremi. Makyaj yapacağım günlerde kesinlikle bunları kullanıyorum. Çok güzel bir iki güneş kremi bu. Fondöten sürmeme gerek kalmıyor. Direkt cildimle birleşiyor. Bu arada bu videodakilerin hiçbiri reklam, işbirliği vesaire değil. Bazıları hediye, bazıları değil. Ee, ama tamamen gerçekten sevdiğim ve verim aldığım şeyleri sizinle paylaşacağım. Pazartesi gününü kapıyorum. Yarın yani salı akşamdan görüşürüz. İyi geceler. Arkadaşlar ikinci günü... Nazar nazar. İkinci günün akşamından merhabalar. Bugün çok... Allah Allah ya. Tövbe yarabbim. Böyle yapacağım. İkinci gün akşamından hello. Bugün çok bir şey yapmayacağım. Çünkü bir yarın retinol günüm zaten. Retinol süreceğim için bugün cildimi dinlendirmek adına ne yapacağım biliyor musunuz? Yani çok bir şey sürmek istemiyorum. İlk böyle bir gül suyu. Ama yani herhangi bir su da olur. Çok fark etmez. Önemli olan bir nemli olması. Bunu yaptıktan sonra üzerine hyaluronik asit süreceğim. Yine Ordinary'ninki. Ojelerimi çıkardım. Çok fenayım. Kalıcı ojeden sonra o, normal ojeye geçmek çok zor geliyor. Böyle oh. Bol bol alıyorum şeyimi. Hyaluronik asitimi. Bugün çok konuşma yeteneğim yok bugün. Kafam dağınık. Bir de şu an hayatı sevseydim gua sha yapardım ama şu an hayatı sevmiyorum. Yani son olarak size dün gösterdiğim aynı nemlendirici, su bazlı yoğun nemlendiriciyle suratımı nemlendiriyorum. En son aşama olarak yine şu kaş kirpik serumumu sürüyorum ama sadece kirpiklerime sürüyorum. Bu kadar. İyi geceler. Yarın retinol günümüzde görüşürüz. Retinole yeni başladım. Onu yarın anlatacağım. Öpüyorum bugünlük. Arkadaşlar retinol gününü annemle beraber yaptığımız için video çekmeyi unuttum. Çünkü annem odama geldi ve bir anda tık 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 retinolümüzü sürdük. Retinolü şöyle uyguluyorum. Saçımda çorap var, <laughs> çok garip şu anda. Neyse, retinol sandviç metodu denilen bir metotla uyguluyorum. Onu da şöyle yapıyorum.
İlk hatta tüm ürünleri göstererek yapayım da annem nereye attı ki? Ha. İlk nemlendiricim klasik, zaten her gün size gösteriyorum. İlk nemlendiriciyi sürüyorum. Buna sandviç metodu deniyor bu arada. İlk nemlendiriciyi sürüyorum. Sonrasında retinolümü sürüyorum. Retinolüm benim şu Inkey List'in Sephora'dan almıştım. Sonra bunu sürüyorum. En sonunda da onarıcı krem, Sisa krem. Cosmed'inkini sürüyorum. Ee, böyle yapıyorum. Direkt retinolü suratıma sürmek istemiyorum. Çünkü cildim hassas. Ve daha yeni başlıyorum retinole, retinole neticede. Hemen bir anda şey olsun istemedim. Ee, suratım bir mala dönmesin yani. Yavaş yavaş başlayalım diye böyle başladım. Şu an haftada bir kullanıyorum. Bu arada retinol oranı kaç bunun, onu da söyleyeyim size. Nerede yazıyor ki? Ne yazmıyor? Neyse, bayağı araştırdım ben bunu. Yabancı e, TikToker'ların, işte Türk TikToker'ların falan bununla, bunun hakkındaki yorumlarını inceledim. beş yüz liraydı. Baktım herhangi bir markada zaten dört yüz lira falan Trendyol'da. Çok korkuyorum. Şu saç çok açılacak vibe'ı veriyor bana. Neyse artık. Onu aldım. Üzerine işte yine Cosmed'i sürdüm. Bu arada Cosmed şu anda yeni yıl indiriminde. Hala devam eder misiniz bu videoyu izliyorken bilmiyorum. Ama aklınızda bulunsun. İyi geceler. Yarın yani çarşamba akşamından... Of, yarın çarşamba mı daha ya? Bugün çok cuma gibi hissettiriyor. Yarın perşembe. Yarın perşembe. Tamam. <coughs> Öpüyorum. İyi geceler. Perşembe akşamından selam. Makyajımı vallahi çıkarmayacağım. Hiç umurumda değil şu anda. Çok sinirlerim bozuk. Arabam falan çekildi bugün. Salak saçma. Onu çek, çekici ücreti ödedim. Şimdi gidip e, cezamı ödeyeceğim falan. Tadım yok yani. Eve geldim. Fındık da şurada ve ben yatacağım arkadaşlar. Her gün dört dört değil. Cilt bakımım da öyle <laughs> değil. Bugün yok. Yarın sabah çek yapacağım bu yüzden cilt bakımımı. Ee, onu çekerim. Şimdi sizi öpüyorum. Aşkolar. Şu ışık çok kötü oluyor ya. Her videoda benim ya ışığa ya saça ya başa bir şey takmam. Neyse bugün son gün. E, aslında son gün değil, cuma günü ama cumartesi pazar yılbaşı ve yılbaşı <laughs> arifesi olduğu için e, ne kadar e, cilt bakımı yaparım bilmiyorum açıkçası. Zaten bu videoyu da cumartesi yük, yani yarın yükleyeceğim. Çünkü pazar günü yılbaşı. İlk bir niasinamid süreceğim. Çünkü bir tık gözeneklerim gözüme çarptı ama her yerime sürmeyeceğim. Sırf gözeneklerimin olduğu o bölgeye süreceğim. Her yere sürmek çok istemiyorum açıkçası. Şu kısmı büyük. Bunu yaptıktan sonra serumdan kaynaklı da olsa şöyle bir ışıltı geliyor ya. Diyorum wow. Sen bu işi yapıyorsun kızım. Neyse birazcık emsin. Midem çok kötü bugün.
Popeyes yedim. Niye yedim ki? Hem de yani çok da aç değildim. Secret kartımla harcayayım, para harcamayayım dedim. Ama çok kötü oldu midem yani. Sodamı aldım şimdi. Soda içip şey yapacağım böyle birazcık. Keyif. Bir de bir diziye başladım. Chuck diye. Çok eski bir dizi aslında. iki binler dizisi. Çok eski dediğim de. Ee, belki izlemişsinizdir Amazon Prime'da. Ege onu izliyordu. Ben de onunla beraber izlemeye başladım. Tamamen böyle boş beleş, kafayı yormayacak keyifli diziler arayışındayım. Friends'i, e, Brooklyn Nine-Nine işte, Modern Family falan bin kere bitirdim. Office'i bir türlü yapamadım yani. Sevemedim mi diyeyim. Yapamadım, olmadı yani. Office'le yıldızlarımız barışmadı. Oysa ki şu an güncel ofis hayatımda çok içselleştirebileceğimi düşünüyorum ama başlayamadım. Bu arada ürünlerin hepsinin adını açıklamaya tek tek yazacağım. Rahat edin diye. Bazısı Türkiye'de satılıyor. Türkiye'de satılmayan bir tek Ordinary'ler var benim şu an kullandığım. Onun da alternatifi çok yani Türkiye'de. Çok da gerek yok yani bence. Bunu annem aldı diye ben de kullanıyorum. Ah. Boynunuzu da unutmayın. Aşkolar bu kadar. beş günlük bir cilt bakımı böyleydi. Her gün böyle olmuyor. Bazen A H A B H A, mesela bu hafta A H A B H A süremedim. Yani A H, A H B H süremedim. Ya değişiyor aslında. Hani böyle fix bir rutinim yok. Cildimi dinliyorum birazcık. Cildimi görüyorum. Cildimin ihtiyacına göre ilerliyorum diyeyim. Ama böyle. Daha çok böyle hyaluronik asit sürmeye çalışıyorum. Çünkü şu aydınlığı seviyorum. Bir de bir şey var. E, salyangoz özü gibi bir şey görmüşsünüzdür mutlaka. Onu alacağım gibi hissediyorum ama çok da evde şu an eşya var. Çok ürün var ama o birazcık cilt bariyerini güçlendirme amaçlı. O yüzden alacağım gibi. Bilmiyorum. Öpüyorum sizi. E, bu videoyu beğendiniz mi? Yorumlarınızı da bekliyorum. Öpüyorum sizi şimdilik. Görüşürüz.